Herkese yeni bir videodan, yeni bir geçmişe dönüş bölümünden merhabalar. Bugün yapılmış en iyi F1 oyunlarından birisi olan F1 2012'ye geri dönüyoruz. Oyunda birçok güzel özellik var, birçok detay var. Bu özelliklerin hepsine bakıyor olacağız. Gerçekten F1 severler adına özel bir yere sahiptir bu oyun. Sezon anlamında da gerçek hayatta tarihin en iyi F1 sezonlarından birisiydi. Oyun olarak da gerçekten çok kaliteli bir yerde F1 2012. Oynanış anlamında ve grafik olarak halen daha iyi bir konumda. Aynı zamanda şampiyonlar modu diye bir seçenek vardı. Ona da bakacağız. Videonun başında abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. 31.000 abone olmaya çok az kaldı. Yıl sonuna kadar bunu başarabilirsek gerçekten güzel olur. Aynı zamanda bu şekilde yeni gelişmeleri de kaçırmamış olursunuz. Videoya da beğeni atarsanız güzel olur. 1000 beğeni civarına yaklaşırsak gerçekten çok sevinirim. Yorumlar kısmına F1 2012 ile ilgili görüşlerinizi bekliyorum. Evet, şimdi menüdeyiz. Aslında bir F1 2012 videosu yüklemiştik kanala ama bugün biraz daha farklı bir tarafa geçiş yapacağız. Direkt olarak bir Grand Prix yarışına geçmeyeceğim. Çünkü farklı bir özellik var. Dediğim gibi şampiyonlar özelliği vardı F1 2012'de. Ona bakmak istiyorum. Hem daha öncesinde de bunu kanalda göstermemiştik. Aynı zamanda bu oyunda kariyer modu daha detaylı. Yani günümüzdeki F1 oyunlarına göre genç sürücü testi bile yapıyorsunuz. O açıdan baktığımızda ileriye gitmek yerine geriye giden bir F1 serisi var maalesef. Şampiyonlar modunda Kimi Raikkonen, Iceman geri dönüyor.
And just about to start the final few laps of this thrilling race at Spa is Kimi Räikkönen in a modest 7th position.
Buz adam geri dönüyor. Kimi Raikkonen önünde, onu yakala ve geç.
He's been complaining of tyre trouble all weekend.
Bununla bakalım bir başlayalım. İşte animasyonlar karşımızda.
There goes his teammate in the sister Lotus Renault. He's behind, but on a brand new set of option tyres.
Yaklaşık bir 10 yıl öncesinde şampiyonlar modunu oynamıştım ama çok aklımda değil açıkçası şu anda.
I think he might actually work his way up and into the points.
Spa'dayız.
And at this rate, challenge Kimi. I think we're in for a dramatic few laps.
Evet, şimdi ilk senaryo modunda Kimi Raikkonen'i ön taraftaki takım arkadaşımızı yakalamamızı istiyorlar. Bakalım bunu başarabilecek miyiz? Lotus aracıyla beraber.
Slower up again there. Be careful when overtaking.
Bu arada oyunu klavyeyle oynuyorum.
They should let you through.
Hani direksiyonu bağlamakla pek uğraşmadım açıkçası. 42. tura giriyoruz. Önümüzde 3 tur var. Aşağı yukarı bu turu da sayarsak. Kimi Raikkonen'i yakalamak bakalım mümkün olacak mı?
Kers'i kullanacağız ve DRS muhtemelen Kemmel düzlüğünde bizde olacak.
Okay, you're in his dirty air. You've lost some front end grip.
İşte hava koridoru etkisiyle beraber yaklaşıyoruz. Orucu tırmandık. Paul di Resta kaçıyor. Biz kovalıyoruz. DRS'yi açacağız. DRS aktif ve bir sıra kazanıyoruz. Aslında bizim için de güzel oldu. Böyle geçmişe dönüp geçmişteki pilotlarla yarışmak güzel bir nostalji olacak. Felipe Massa önümüzde Ferrari'si ile bakalım ne kadar direnebilecek kendisi. Kers'i kullanmak çok önemli. İyi bir şekilde kullanırsanız pilotlara karşı ciddi avantajınız oluyor. Massa'yı da geride bırakıyoruz bu arada. Önümüzde 2016'nın dünya şampiyonu Nico Rosberg var. Ona da yaklaşıyoruz yavaş yavaş. Tabi araçlar çok daha yavaş olduğu için puan virajında bayağı bir yavaşlamak zorunda kaldık. Günümüzdeki yeni nesil araçlara göre fazlasıyla yavaşlar. Tabi hafiflik olarak da çok daha hafif oldukları için sürüş anlamında yavaş virajlarda daha iyi bir sürüş hissiyatı olur diye düşünüyorum. Rosberg ikinci sektörde biraz yavaş kaldı. İçeriden kendimizi gösteriyoruz ve bir sıra daha kazandık. Önümüzde Kimi Raikkonen. Takım arkadaşımızla aramızda çok az kaldı. Yavaş yavaş Raikkonen'i geçecek aralığa doğru geleceğiz. Muhtemelen sonraki turda atak fırsatımız olur. Hatta bu turda bile yaklaşabiliriz. İyi bir çekiş yakalarsak La Source virajı sonrasında. Çekiş olarak çekiş yakalamak klavyede olduğumuz için biraz daha zor tabii ki.
Line Kimi up for a pass, but do not make contact. No contact.
Raikkonen'in DRS mesafesine geldik ve temas yaşandı.
Watch it, we're on the same team.
Ufak bir temas yaşandı Kimi Raikkonen'le aramızda. DRS belirlenme bölgesinde arka tarafta kaldık. Kolay bir geçiş olacak bizim için. Orucu tırmanıyoruz. Takım arkadaşımıza karşı Kers'i kullandık şimdi. Hava koridorundayız. DRS'yi açıyoruz. Ve bize verilen hedefi bu şekilde başarıyoruz.
There's one of the Marussia cars just ahead of you.
Önümüzde Michael Schumacher var. 5.7 saniye ileride. Yakalayabilir miyiz? Pek sanmıyorum. Şu anda önümüzde gördüğümüz araç Michael Schumacher değil. O sadece bir tur yiyecek araç. 2012 Spa'yı da Jenson Button kazanmıştı hatırladığım kadarıyla. Çok büyük bir kaza yaşandı. Yarışın başında Romain Grosjean ortalığı karıştırmıştı. Sebastian Vettel yarışı kazandı. Damalı bayrak sallandı ve yarışı Michael Schumacher'in DRS mesafesinde bitiriyoruz. Bir tur daha olsa muhtemelen onu da geçecektik. Güzel, bize verilen hedefi tamamladık. İlk şampiyonlar modu senaryosunu başarıyoruz.
Sırada Lewis Hamilton var gördüğüm kadarıyla, ya da Lewis Hamilton'dan kaçacağız ya da ona yaklaşmaya çalışacağız. Animasyonlar vesaire, hani yüz modelleri çok iyi değil ama o döneme göre özellikle yağmur grafikleri, bunu Britanya modunda göreceksiniz.
Pace, and they may just be right. I can see Lewis Hamilton leaving his pit box with a set of intermediates on.
Bu yarışta çok fazla yağmur yok.
It's starting to rain. He's quite a bit behind his teammate, but on current conditions, on a much, much better tyre.
Yani yağmur modu sprey etkisi gerçekten çok iyi. Bu arada bu senaryo modunda anladığım kadarıyla Lewis Hamilton geçiş lastiklerine geçiş yaptı.
I'm not sure his teammate is going to be able to resist a hard-charging Lewis Hamilton.
Biz önde kalmaya çalışacağız. Slick lastiklerle. Yağmurun etkisi yarışın sonlarına doğru artacak. O yüzden pist tam anlamıyla ıslanmadan önümüzü açmak bizim yararımıza olur. Ön tarafta bayağı bir yakın mücadele dönüyor şu anda. Tabii bu isimler tur yiyecek bizden. Vodafone, McLaren, Mercedes. McLaren'in son 10 yılda ürettiği en iyi araç buydu. Bundan ilerisi gelmedi. 2020 ve 21 yıllarında iyi araçlar üretebildiler ama bu araç şampiyonluk yolunda en iyi araçtı. Hatta bunun belirli bir istatistiği de çıkartıldı. McLaren eğer ki dayanıklılık sorunları yaşamasa şampiyonluğu çok net şekilde kazanacaktı. Red Bull'a göre daha iyi bir araçtı. McLaren Mercedes 2012'de fırtına gibiydi.
3 laps to go.
Ama işte dayanıklılık olmayınca bir şey olmuyor. 2013 yılında ise McLaren belki de son 10 yılda yaptığı en büyük hatayı yaparak bu aracın tasarımını bıraktı ve bambaşka bir tasarıma geçiş yaptı. 2013'te onlar adına kötü geçmişti. Sonrasında zaten 2014'te McLaren Mercedes ortaklığının iyice bitmeye yaklaştığı dönem Ron Dennis Honda ile anlaşmıştı. 2015'te büyük umutlar vardı ama gerçekten çok kötü kabus gibi günler başladı McLaren adına. Evet, yarışın bitimine 2 tur var. Hamilton arka tarafta, yavaş yavaş artık
We're into the final couple of laps.
pistte duramamaya başladık. Özellikle ikinci sektör bizim için çok zorlayıcı geçecek. 2012 Brezilya yarışı efsanedir gerçekten. Hani iki şampiyona rakibi Fernando Alonso ve Sebastian Vettel'in dillere destan filmlere konu olacak şampiyonluk savaşı inanılmaz bir yarışla belirlenmişti. Yarış içerisinde birkaç kez şampiyonluk el değiştirmişti. Yarışı Jenson Button kazandı. Fernando Alonso ikinci sırada bitirdi. Felipe Massa da podyumu tamamlamıştı. Sebastian Vettel de sorunlu araca rağmen, hasar almış araca rağmen yarışı 6. sırada bitirerek şampiyonluğa ulaştı. Özellikle difüzör kısmında ve motor konusunda ciddi sıkıntı yaşıyordu ama üstüne bir de telsiz konusunda sıkıntı vardı. Yeterli seviyede puan almayı başarınca şampiyonluğa ulaştı.
Evet, bu senaryo modunu da noktalıyoruz. Biraz zor oldu, özellikle son turda çok fazla sıkıntı yaşadık yol tutuşu konusunda ama başarıyoruz bu yarışı da. Evet, sırada Jenson Button'a karşı meydan okuyacağımız bir bölüm var. Ve sonrasında tüm şampiyonlara karşı yarışacağız. 6 şampiyona karşı. O yarış bayağı bir keyifli olur. Britanya'da az önce bahsettiğim üzere o muhteşem yağmur grafiklerini göreceksiniz. Ara sahne girdi. Burada hatırladığım kadarıyla daha öncesinde bunu oynamıştım. Tabii 10 yıl öncesinde falan.
We're on the final laps of the Silverstone Grand Prix, and Jenson Button leads from a fortunate Felipe Massa in second and Sebastian Vettel in third.
Yağmur lastiklerine sahipsiniz. Jenson Button'ı yakalayıp geçmeniz isteniyor. Diğer pilotlar yarışın sonunda zorlanacak.
Jenson took the lead from his teammate just before the safety car incident, but can he hold on to this without pitting?
Yağmurun şiddeti artacağı için. İlk bölümde biraz bizim için işler kolay geçmeyebilir ama sonrasında avantaj bizim elimizde olacak.
I think his teammate sitting in ninth could do this. Safety car's coming in. The hunted turns hunter.
Evet, 10 yıl önce çıkan oyunun yağmur grafikleri, sprey etkisi şu anki oyunlara taş çıkartacak bir seviyede.
Safety car is coming in this lap.
Motor sesleri, sürüş fizikleri falan çok iyi, gerçekten çok iyi. 2013'te güzeldi ama 2014 rezalet, zaten onu oynamıştık.
Go, go now.
Ufak bir temas yaşıyoruz Grosjean'la. Duramadık çünkü. Şimdi biraz yavaş olabiliriz ama 1-2 tur sonrasında avantaj bizde olacak. Olabildiğince mesafeyi yakın tutmamız gerekiyor.
3 laps to go.
Silverstone'da, Britanya'da bakalım takım arkadaşımızı geçip yarışı kazanabilme ihtimalimiz olacak mı?
We've only got a few laps left to pass this guy, so if you're going to do it, it needs to be soon.
McLaren Mercedes arasında galibiyet kime gidecek? 2012'de burada yarışı yanlış hatırlamıyorsam Mark Webber kazanmıştı. Webber adına sezonun ilk yarısı çok daha iyi geçmişti. İkinci yarıda Sebastian Vettel vitesi arttırarak Webber'i geride bırakmıştı. Tabi Mark Webber'in son yarışta Brezilya'da onu sıkıştırması da Multi 21'in temelini attı. İkinci sektörü noktalıyoruz. Yarışın bitimine bir tur kala artık avantaj bizim elimizde. Göz gözü görmeyen bir yağmur var. Şimdi sprey etkisini daha net görebiliriz. Gerçekten çok yoğun bir yağmur var. İçeriye doğru dalıyoruz. Hangar düzlüğünün sonunda önümüzde Nico Rosberg. Mercedes kaçıyor. Biz kovalıyoruz. İçeriye doğru bir kez daha daldık. Ön bölümde Fernando Alonso yol tutuşu konusunda zorlanmaya başladı. Michael Schumacher'i de geçiyoruz. İyice hızlanmış durumdayız. Yağmurun artmasıyla beraber. Sebastian Vettel çok yavaşladı.
Start finish düzlüğünde arayı iyice kapatmış durumdayız. Yine bir temas. Duramıyoruz çünkü biraz sürüş mekaniklerine alışmak gerekiyor. Ama bahsetmek istediğim o yağmur sprey etkisini görüyorsunuz. Aracın arkasına geçtiğinizde daha net bir etkisi oluyor ve Jenson Button'ı da geçerek liderliğe yükseldik McLaren'le beraber. Önümüzde kimse kalmadı. Rahat bir galibiyete gideceğiz. Dediğim gibi bir tur sonrasında yağmur artınca avantaj bizim elimize geçmiş oldu. Eski start finish düzlüğüne çıkıyoruz. Evet, son virajı döneceğiz. Yarışı kazanmaya doğru gidiyoruz. 10.6 saniye fark attık Jenson Button'a ve yarışı kazanıyoruz Britanya'da. Bu senaryo modunu da tamamladık. Sırada sanıyorum ki Sebastian Vettel var. Red Bull tarafına geçeceğiz. Sonrasında Fernando Alonso olması lazım. Evet, öyle. Şimdi Sebastian Vettel'i yakalayıp geçmemizi istiyorlar. Vettel'in animasyonu da pek gerçekçi değil ama o döneme göre tabii ki harika işlerdi.
Looks to be on the cards for Red Bull, but it's too tight to predict which of Red Bull's drivers will actually win this race.
Evet, Sebastian Vettel kendi evinde galibiyete giderken onu yakalayıp geçmemiz bizim hedefimiz.
Vettel crosses the line and now his teammate in hot pursuit.
Hockenheim'da hiç galibiyeti yok.
Both have traded wins and fastest laps this season, and neither consider victory complete without the fastest lap of the race too.
Nürburgring'de var. Yine bugün Sebastian Vettel'in elinden galibiyet almaya çalışacağız Hockenheim'da. 3 tur var.
4 laps remaining.
6.6 saniyelik farkla önümüzde.
4 laps until the end of the race.
Takım arkadaşımız Red Bull aracındayız. Dediğim gibi McLaren Mercedes'i kullanmak çok daha kolay oyunda.
We need you to dig deep and try and catch Sebastian as soon as possible.
Oyunda bunun hissiyatını fark edebiliyorsunuz. Oyunda bile en hızlı araç McLaren Mercedes bence. Sürüş anlamında daha iyi bir sürüş var. İlk virajda biraz pisti kestik. 2.1 saniyelik bir fark söz konusu burada. DRS açabiliriz Vettel'e karşı. DRS'yi açıyoruz. Vettel kaçıyor, biz kovalıyoruz. Bakalım Red Bull'da hangi pilot galibiyete ulaşacak? Hairpin'e doğru gelirken içeriden bir kendimizi gösterdik Vettel'e karşı. Daha iyi bir çekiş yakalayabilirsek belki burada geçebiliriz. Hava koridorundan ve KERS sisteminden faydalanıp öne geçmeyi başarıyoruz Hockenheim'da. Yarışın lideriyiz. 2 tur kala liderliğe yükseldik bu şekilde. Önümüzde tur yiyecek bir araç var ama çok sıkıntı olmayacaktır. Evet, yol verdi. Stadyum bölgesine, Mercedes bölgesine giderken rahat bir liderliğimiz var.
2 laps remaining. 2 laps until the end of the race.
Son turdayız. 67. turda Hockenheim'da galibiyete gidiyoruz. Sebastian Vettel'i geride bıraktık. Fernando Alonso 3. sırada. 2012'de bu yarışı Fernando Alonso kazanmıştı. Alonso adına şampiyonada inanılmaz günler. Bir ara en yakın rakibine 40 puanın üstünde bir fark atmıştı. Tabi Red Bull tarafındaki dayanıklılık sorunları ciddi şekilde etkilemişti takımı.
It was all looking so positive for the German driver.
Özellikle Renault'un güç ünitesi hem dayanıklılık anlamında hem de güç anlamında geride kalmıştı o dönemler. İkinci yarıda biraz daha toparlayan bir taraf göreceğiz Red Bull ve Renault tarafında. Şimdi Fernando Alonso 2012'nin bomba ismiyle Monza'da yarışacağız. Alonso'yu yakalayıp geçmemizi istiyorlar. Monza'da Tifosi'nin önünde Ferrari adına en kuvvetli olabilecek pist burası 2012 için.
Here we are for the Italian Grand Prix. Fernando Alonso is on pole position, much to the delight of the crowd and the Ferrari team.
Hem motor tarafında dayanıklılık güzeldi hem de Ferrari düzlük konusunda 2012'de gerçekten çok iyiydi.
He says he's determined to win this one and would love to finish 1-2 with his teammate, who sits in 7th place.
Aracın belki de en iyi iki yönü bu.
Everything is possible, though, as the lights come on and we prepare for the start.
Düzlük performansı gayet iyiydi Ferrari'nin. Evet, yarışa başlıyoruz. KERS sistemini şimdiden aktif şekilde kullandık ve 4. sıraya kadar çıktık. Alonso önümüzde. Dış taraftan geleceğiz Fernando'ya karşı. Burada liderliğe yükselebilirsek güzel olur ve liderliğe çıkıyoruz. Monza'da Tifosi'nin önünde 1-2 yapacak konumu elde ettik. Zorluk seviyesini yükseğe aldığımızda bile, yani belirli seviyede zorluk oluyor. O dönemin yapay zekası bu kadar. Yine de çok iyi. Dediğimiz gibi 1.2 saniyelik bir fark söz konusu Alonso'yla. 5 tur boyunca önde kalırsak bu senaryoyu da tamamlamış olacağız. Sonrasında Michael Schumacher var diye biliyorum. Evet, 348'e kadar çıktık. O dönemki araçlar düzlük hızı konusunda şu anki araçlar kadar iyi değil. Özellikle 8. vitesin olmaması büyük bir eksiklik. Ama ona rağmen bu oyunda 348'e kadar çıkmayı başardık. Parabolika'yı dönüyoruz ve Monza'da Tifosi'nin önünde yarışı kazanıyoruz. Fernando Alonso da yarışı ikinci sırada bitirecek gibi görünüyor. Bakalım başarabilecek mi İspanyol pilot?
Michael Schumacher basitçe en iyisi görevi bizimle beraber olacak. Medium'da yapacağım bunu. Çünkü tam hatırlamıyorum. Farklı olabilir durum.
50 of 56 has just gone by.
Michael Schumacher yarışa liderlik ediyor gördüğümüz kadarıyla.
His car is definitely easier on its tyres than his teammate, who I can see in the pits.
Malezya Grand Prix'si Sepang.
Yes, he's had to stop again.
2012'de Nico Rosberg Çin Grand Prix'sini kazanmıştı Mercedes adına.
Disaster, surely. This may well have ruined his race. He's going to have to put qualifying lap after qualifying lap in if he's going to have any chance of taking something from this weekend.
Ve biz yarışı Michael Schumacher'in önünde tamamlamak zorundayız. Bize verilen hedef bu. DRS açıldı. 12. sıradayız. Bayağı mesafe var Michael Schumacher'i yakalamak için. Yarışın bitimine 6 tur kala bakalım bunu başarma ihtimalimiz var mı? Mercedes 2012'de yavaş yavaş ön tarafa yaklaşma sinyalleri vermeye başlamıştı. 2012'de dediğim gibi Rosberg Çin Grand Prix'sini kazandı. Pole'ü de Mercedes pilotları almıştı. Sanıyorum Rosberg yine pole'ü alan isimdi.
Michael's coming up on traffic. You'll lose a little time.
Yanlış hatırlamıyorsam 2012 Monaco'da Michael Schumacher 42 yaşında olmasına rağmen Monaco'da pole'ü aldı ki Monaco gibi bir pistte bunu başarmak herkesin harcı değildir. 42 yaşında. Özellikle Mercedes gibi bir araçla, ama aldığı ceza nedeniyle pole olarak sayılmadı. Bu arada Massa'ya muazzam bir atak yapıyoruz. Gerçekten muhteşem bir atak yaptık. Felipe Massa'ya ön bölümde ortalık karıştı bu arada tur bindirmeler esnasında. Önümüzde Mark Webber var. Sonrasında bir McLaren'i gördüm ama tam emin değilim. İçeriye doğru dalıyoruz. Ön bölümde Jenson Button herhalde bu. Bakalım, evet, Jenson Button. Şurada bir içeriye doğru kendimizi gösteriyoruz. Bu bölümden zorladık ve bir sıra daha kazandık. Yarışın bitimine 5 tur kala 6. sıraya çıkıyoruz. Kimi Raikkonen sıradaki hedef bizim için. Raikkonen ve Schumacher'in 2012 yıllarında güzel kapışmaları vardı. Tabii 2005 yılındaki mücadeleleri daha iyidir. DRS yardımıyla kolay bir geçiş olacak gibi. Raikkonen kaçıyor, biz kovalıyoruz ve bir sıra daha aldık bu şekilde. Yarım saniye gelişerek. 4. sırada Lewis Hamilton var. 5. sıraya çıktık. Sonrasında Sebastian Vettel.
Lewis Hamilton'a karşı hava koridorundayız. İçeriye doğru geçiyoruz ve bir sıra daha aldık. Sebastian Vettel sonrasında ikinci sırada Fernando Alonso ve lider takım arkadaşımız Michael Schumacher. Bunu da başaracağız gibi görünüyor. Şimdilik Massa'ya yaptığımız gibi bir içeriden dışarıya doğru geçiş hamlesi deneyecektik ama yakın olmadığımız için gerçekleşmedi. Massa'ya yaptığımız atak muazzamdı.
Okay, prime for your next box.
Vettel kaçıyor. Hava koridorundayız. İçeriye değil dışarıya doğru geçiyoruz ve bir sıra daha aldık. Önümüzde Alonso var. Yine en hızlı tur 2.4 saniye geliştirdik derecemizi. Artık Michael Schumacher'i görebilmeye başladık. Alonso yavaş kaldı viraj çıkışında ve Alonso'yu geçiyoruz. 3 tur kala sadece önümüzde takım arkadaşımız Schumacher kaldı.
Okay, so Michael is just ahead of you. Your pace is good. Let's overtake and claim that position.
Bu arada her F1 severin aklına gelen bir konudur bu.
You're just ahead of Alonso.
Bence.
Push it. Don't let him catch you.
2006 yılında Michael Schumacher emekli olmasa 2007 ve 2008 yıllarında bana kalırsa bir şampiyonluk daha mutlaka çıkartırdı.
You're just behind Michael. Go for the overtake if you want, but keep it clean.
Özellikle McLaren'deki iç savaş sonrasında kesinlikle en kötü bir şampiyonluk daha alırdı diye düşünüyorum. Araç da çok iyi olunca ve Schumacher'i geçiyoruz bu arada. 2007-2008 dönemleri Ferrari adına kuvvetli araçlar ifade ediyor. Ki 2006 yılında Schumacher emekli olduğunda formu halen daha çok iyi konumdaydı. Evet, bu senaryoyu da noktalıyoruz bu şekilde. Aynı zamanda bu biraz daha düşük olasılık bence yaştan dolayı. 2014 sezonuna kadar takımda kalsa Rosberg şampiyonluğu alırdı. Ona karşı mücadele edebilir miydi? O konuda emin değilim. Ama 2007-2008 dönemlerinde kesinlikle bir şampiyonluk çıkartırdı.
Michael Schumacher was leading his teammate with only 6 laps.
Belki de iki şampiyonluk. Gelelim 6 şampiyona karşı mücadelemiz. Austin, Texas'ta hard modda oynayacağız. 6 şampiyona karşı yarışacağız. Sebastian Vettel, Michael Schumacher, Fernando Alonso, Lewis Hamilton ve Jenson Button, Kimi Raikkonen.
I don't know about you, but I'm excited about what we're about to witness.
Bu isimlere karşı aynı pistte yarışacağız.
6 world champions on the grid, 6 of the best drivers in Formula One, and one ambitious challenger.
Bakalım bu büyük isimleri, bu büyük efsaneleri, şampiyonları yenebilme ihtimalimiz var mı?
I can't see the outsider winning, but it's a one-off race, so who knows?
Williams aracıyla. Şöyle bir McLaren Mercedes olsa daha iyi olurdu ama yine de elimizden geleni yapacağız. 5 kırmızı ışığın sönmesiyle şampiyonlara karşı yarışa başlıyoruz. Sadece 7 araç var pist üzerinde.
İlk viraja doğru gidiyoruz. Dış taraftan geldik. Burası boştu. Şimdi Lewis Hamilton ve Sebastian Vettel liderlik için mücadele ediyorlar. Şimdi dış taraftan geliyoruz yarış çizgisinden ve Lewis Hamilton'ın S virajlara girişinde yavaşlamasıyla liderliğe yükseldik. Yarım saniye farkla peşimizde Lewis Hamilton, tabii o dönemler bir kez dünya şampiyonuydu. Şimdi 7 kez dünya şampiyonu. Lewis Hamilton ve Sebastian Vettel podyumda şimdilik. Büyük bir heyecan var pist üzerinde, sadece 7 pilot yarışıyor. Austin, Texas'ın da pist yapısı çok daha farklı. Günümüzdeki durumuna göre daha farklı bir pist düzeni mevcut. Hani genel anlamda aynı görünse de eğimleri olsun, viraj giriş açıları olsun farklı olduğunu söyleyebiliriz. 2012'de bu pistte ilk yarış yapılmıştı. Yarışı Vettel lider olarak gidiyordu ama sonrasında Lewis Hamilton DRS mesafesine girdi ve Sebastian Vettel'i geçerek yarışı kazanmıştı. 2017 yine buradaki yarışta Vettel-Hamilton mücadelesine sahne alan diğer bir yarış. Vettel startta muazzam bir reaksiyonla Hamilton'ı geçmiş olsa da sonrasında Ferrari'nin hızı ve nefesi yetmeyince Mercedes aynı lastiklere sahip olmasına rağmen DRS açarak yarışı kontrol altına almıştı ve Hamilton yarışı kazanmıştı. Bu saatten sonra hata yapmazsak bu yarışı kazanırız diye düşünüyorum. Son turdayız. Sebastian Vettel ikinci sırada, Jenson Button üçüncü sırada. Galibiyete doğru gidiyoruz. F1 2012'deki şampiyonlar senaryo modunda son yarışı bu şekilde tamamlamak üzereyiz. Ve şampiyonları mağlup ediyoruz. Efsanelere karşı yarışıp F1 2012'de keyifli bir serinin sonuna gelmiş olduk. Bu şekilde oldukça keyifliydi bu eski isimlere karşı yarışmak. Sadece Lewis Hamilton ve Alonso kaldı bu isimlerden.
Finished first. What's more amazing was that he was able to beat
İşte bu efsaneleri tekrar anmış olduk. Birbirinden güzel birkaç etkinlikle beraber. Umarım keyif almışsınızdır bu geçmişe dönüş serimizde. Yeni videoları ve gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Videoya da beğeni atarsanız güzel olur. Instagram hesabımı da takip ederseniz gerçekten güzel olur. Çünkü orada bayağı zayıfız. Desteğinizi bekliyorum. Açıklama kısmında Discord sunucumuz da mevcut. Oraya da gelebilirsiniz F1 konuları için. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.